Ha. Bu yapmamanız gereken şeyi örnekte Etrafta her zaman sizi kurtaracak birilerinin olmasının önemini göstermek istedim ama burada kimse olmadığı için şey sizi böyle bir durumdan nasıl kurtulacağınızı göstereceğim. Yapmanız gereken şey. Aferin sana zeki robot. Hey sakin ol. Neden? Onun kırılacak bir kalbi yok. ki. O gerçek bir çocuk değil. Ben Moza'm. Huh. Anladın mı? Anlamamam mümkün değil. Tamam patron sensin. Oyunu sen geri alacaksın. Hah, sonunda uzun zamandan beri bu anı bekliyordum. Ne yapmam gerek? Bilmiyorum. Ben o zaman kötü bir şey yapar ve sevdiği bir şey alıp geri vermezdim. Hmm.